Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Biliyorsunuz ki liseye geçiş süreci bir yıl ile sınırlı değil. 5. 6. 7. ve 8. sınıftaki tüm çabalarınız ile liseye geçiş yapıyorsunuz. Fakat LGS sürecini sanki sadece 8. sınıftaki çalışmalarınız ile sınırlı sanarak büyük bir yanılgı içerisinde olabiliyorsunuz. Hatta bu düşünceye bazı ailelerimiz bile sahip. Ne yazık ki süreç 5, 6, 7. ve 8. sınıfın tamamıyla tarif edilebilir. Ara sınıflarda da yıl içerisinde ders çalışma sürecinde birçok hatalar yapıyorsunuz ki insanlık halidir ve yaş itibariyle sınav sürecinin hatta ara sınıflardaki bursluluk sınavında da bu hataları yapıyorsunuz ve sürecin farkına varamayabiliyorsunuz. O yüzden hem ara sınıflarda hem de özellikle 7. sınıfta LGS gibi önemli ve zorlu bir sınava çalışırken yaptığınız birkaç hatadan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yapacağımız hatalar hep neredeyse birçok öğrencinin yaptığı hatalar ve ilk hatamıza başlıyorum ve şöyle bir şey karşımıza geliyor. LGS sürecindeki hatalarımızdan ilk ve en önemlisi, dedik ki birinci ve en büyük hatanız dönemin ilk konularına gereken önemi vermiyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dönemin ilk konuları, mesela 8. sınıfa baktığınız zaman çarpanlar katlar konusu, çarpanlar katlar konusunda öyle harika problemler, sorular geliyor ki bunun içerisinde boğuluyorsunuz. Soruları anlamak için kendinizi çabalıyorsunuz. Fakat bu anlama sürecinde ve çözüm sürecinde büyük hatalar yapıyorsunuz. Bu da dönemin ilk konusuna gereken önemin verilmemesinden kaynaklıdır ve geniş çaplı bir konu olduğu için buna dikkat etmeniz gerekecek. Ve hemen geçiyorum ikincisine. Arkadaşlar ikinci hatamız şu. 8. sınıfa yeni yeni alışıyoruz bahanesiyle yıllardır tanıdığınız arkadaşlarınızla okul süresi içerisinde her fırsatta vakit geçiriyorsunuz. Sizler yıllardır tanıdığınız arkadaşlarınızla özellikle bu sınav sürecinde, özellikle dönemin başında habire kaynaşmak, birçok vakit geçirmek istiyorsunuz. Burada büyük hatalar yapıyorsunuz ve büyük zaman kaybediyorsunuz. Buraya dikkat ediniz. Geçelim üçüncü hatamıza. Arkadaşlar üçüncü hatamız da şu. LGS'yi bilgi sınavı sanıyoruz arkadaşlar. LGS sınavı bilgi sınavı değildir. Çünkü LGS sınavı 5. 6. 7. ve 8. sınıfın birikimi olan ki matematik dersinden bahsediyoruz. Mesela matematik öğretmeniyim ben. Matematik dersini konuşursak sizler sadece 8. sınıfta çalışarak bu işi halledemezsiniz. Diğer derslerimizde de aynı şekilde genel itibariyle bu tüm dersler için geçerli. Bilgi sınavı sanıyorsunuz. Burada hata yapıyorsunuz. Her şeyi son aylarda hallederiz sanıyorsunuz. Son aylarda halledilebilen sınavlar arkadaşlar kesinlikle bilgi sınavlarıdır. Ama LGS bilgi sınavı değil. Buraya dikkat edin. Ve dördüncü hatama geçmek istiyorum. Dördüncü hatamız şu.
Arkadaşlar, derste öğrenilen ve çözülen soruların yeterli faaliyet olacağını sanıyorsunuz. Şimdi biz derslerde minik minik kazanım soruları çözüyoruz. Uzun boylu soruları, yeni nesil soruları da çözüyoruz ama siz bu sorulara yetindiğinizi düşünüyorsunuz. Bu yeterli faaliyet olarak düşünmeyin bunu. Oysaki süreçte kendinizi en iyi siz kontrol edebilirsiniz ve farklı sorular ile kendilerinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü burada en büyük iş sizlere düşüyor arkadaşlar. Bunun farkına varmanızı istiyoruz. Yani derslerdeki çalıştığınız, derslerdeki gördüğünüz soruları hocam ben anladım. Evet, evde de anladım. Tekrarını da yaptım. Köşeye koydum demeyeceksiniz. Yeterli kaynakları alarak, yeterli sorulara maruz kalarak süreci en iyi şekilde kendiniz yöneteceksiniz ve kendinizi siz geliştireceksiniz. Dikkat edin. Ve 5. hataya geçelim. 5. hatamız şu. Devamlı aynı soru kalıplarını çözmeye kendinizi şartlandırıyorsunuz. Şartlandırıp farklı soru kalıplarından devamlı kaçıyorsunuz arkadaşlar. Sakın ha. Farklı soru kalıplarından kaçmayın. Aslında asıl yeni nesil sorularda, Milli Eğitim'in sorularında sizlere en çok bu dışarıda çalıştığınız, farklı çalıştığınız, farklı şekillerde gördüğünüz sorular yardımcı olacak. Siz bu sorulardan kaçmayın. Çünkü birçok arkadaşınız eve gidiyor. Hocam şu kadar çok soru çözdüm ama çözdüğü soruların birçoğu birbirine benzer sorular. Bunlara dikkat edin. Zihniniz ve gözleriniz sorulara aşina olmalı arkadaşlar. Soruları tanımalısınız. Evet, bu nasıl olur? Farklı soruları görerek, farklı kaynaklardan çalışarak, farklı öğretmenlerden dinleyerek, farklı arkadaşlarınızla soruları çözdürerek, farklı bakış açıları geliştirerek zihniniz, gözleriniz sınav sorularına kesinlikle aşina olmalı, tanımalı. Artık soruları gördüğünüz zaman ha evet bu şu konuya aittir, şu çözümle yapılır diyebilmeniz gerekiyor. Hemen geçiyorum diğer hatamıza. Ve arkadaşlar 6. hatamız. Öğrenmeyi zorunluluk gibi algılıyorsunuz. Sakın ha. Arkadaşlar öğrenmeniz, hele hele 8. sınıftaki öğrenmeniz zorunluluk gibi hissetmemeniz lazım. Çünkü sizler 8. sınıfta aslında geçen yıllardan gelen birikimlerinizi kullanarak önünüzde başarmanız gereken bir sınav süreci var. Bu sınav sürecini kendiniz başarabilmeniz lazım. Bunu zorunluluk gibi algılamamanız lazım. Oysa ki istekli oldukça öğreneceksiniz arkadaşlar. Öğrendikçe de keyifli olacaksınız. Keyif alacaksınız. Buna dikkat edin. Keyif aldıkça da daha çok öğrenebileceksiniz ve sınav süreci içerisindeki konuların birçoğunu artık bir saatten sonra kendiliğinden halledilir olduğunu göreceksiniz. Buraya dikkat ediniz. Yani zorunluluk hissetmiyorsunuz. İstekli olacaksınız. İstekli oldukça öğreneceksiniz. Keyif alacaksınız. Keyif aldıkça daha çok öğrenebileceksiniz. Bu ayrıntıları kaçırmayın arkadaşlar. Hemen 7. hatamıza geçiyorum.
Neredeyse öğrencilerimizin birçoğunda bu sorun var arkadaşlar. Bu sorun bazen yetişkin insanlarımızda bile var. Şimdi herhangi bir şey öğrenirken arkadaşlarınızdan çekiniyorsunuz. Arkadaşlarınızdan sakın ha çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü sınıf içerisinde veya dışında öğrenme istekli gözüktüğünüz zaman gözükmek sanki arkadaşlarınızın gözünde garipsenecekmiş gibi hissediyorsunuz. Yani dışlanmak da olabilir bu. Bu arkadaşlar öğrencilerin arasında ha evet şu arkadaşımız çok çalışıyor, bak bak yeni yeni çalışmaya başladı diye düşünceler oluşuyor diğer arkadaşlarınızın arasında. Bu düşünceler de sizleri rahatsız ediyor. Bunları anlayabiliyoruz. Ama sizler arkadaşlarınızdan etkilenmemeniz lazım. Her zamanki muhatap olduğunuz arkadaşlarınızla yine de muhatap olun. Yine onlarla sosyal ilişkilerinizi güçlü tutmaya çalışın. Ama ders çalışmaya başladığınız zaman artık onlardan bir tık mesafenizi geriye atmanız gerekecek. Bunlara dikkat edin. Çünkü ders çalışan her öğrenciyi diğer başka bir öğrenci yadırgar. Bunlar sizi etkilemesin. Bunlardan çekinmeyin arkadaşlar. Hemen 8. hatamıza geçiyorum. Ve şöyle bir durum var. 8. sınıfa geldiğiniz zaman özellikle evet büyüyorsunuz. Büyük olduğunuz için bazı arkadaşlarımız şunu yapar. Arkadaşlarınız arasındaki popülaritenizi veya konumunuzu arkadaşlar ısrarla korumaya çalışıyorsunuz. Ve bunu korumaya çalışırken de derslerinize gerektiği kadar ilgi gösteremiyorsunuz. Evet, bizler büyüdük. Sosyal ilişkilerimiz, sosyal faaliyetlerimiz iyi olmalı ama arkadaşlarımız arasındaki konumuzu, popülaritemizi korumaya çalışırken aslında ders denilen aslında 8. sınıftaki en önemli faaliyetimizi unutuyoruz. Ona gerektiği kadar ilgi gösteremiyoruz. Bu farkı anlayın. Bu hataları illaki 8. sınıfta değil, 5, 6, 7, 8. sınıfın tamamında yapabilirsiniz. Bunları yapmayın arkadaşlar. Ki ara sınıflarda da bursluluk sınavımız var. Bunu unutmayın. Ve 9. hatamıza geldim. Bazılarımız çok soru çözerek konuyu pekiştirdiği sanır. Arkadaşlar çok soru çözmek konuyu pekiştirmez. Sorulara evet sizi alıştırır ama sizler çok soru gördüğünüz zaman hepsini yapmıyorsunuz. Bu bir gerçek. Bu soruların bazılarını an itibariyle arkadaşınızla, an itibariyle öğretmenlerinizle yapıyorsunuz, köşeye koyuyorsunuz ama aynı soru karşınıza geldiği zaman tekrardan yapamıyorsunuz. Burada tam olarak öğrenmediğiniz, anlamlı öğrenmediğiniz anlamına geliyor. Oysa ki soruları anlamlandırarak, çözüm yollarını irdeleyerek, diğer sorularla karşılaştırarak çözümler yapanlar az soru ile süreci daha iyi yöneteceklerdir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bakın, anlamlandıracaksınız, çözüm yollarını irdeleyeceksiniz. Diğer sorularla karşılaştırdığınız zaman çözüm yapanlar az soru ile aslında süreçte başarılı olacaklardır. Bunlara dikkat edin.
Ve 10. hatamız. Kendinizi arkadaşlarınız ile karşılaştırarak sadece onlar ile yarıştığınız yanılgısına düşersiniz. Bu belki de evet birinci hatamız en büyük dedik ama belki de ikinci büyük hatamız diyebiliriz, buna dikkat edin. Çünkü sizler kendinizi yakın çevrenizle karşılaştırıyorsunuz. Okul içerisindeki arkadaşlarınızla karşılaştırıyorsunuz. Ama LGS küçücük bir ilçe bile olsa LGS sınavına, yani liseye geçiş sınavına birçok öğrenci giriyor ve sizin yarıştığınız kişiler aslında okulunuzun dışındaki başarısından haberdar olmadığınız arkadaşlarınızdır. O yüzden kendinizi yakın arkadaşlarınızla karşılaştırmıyorsunuz. Yarış oldukça kalabalık, buna dikkat edin. Bunu sakın ha unutmayın. Yarış küçücük bir ilçe bile olsa oldukça kalabalık, unutmuyorsunuz. Tekrar ediyorum. Ve 11. hatanıza geldiniz. Arkadaşlar, gözleriniz devamlı tahtaya bakıyor. Ders içerisinde öğretmenler olarak bunları fark edebiliyoruz. Gözleriniz devamlı tahtaya bakıyor. Elleriniz de devamlı bakmadan not alıyor. Yani sizin gözleriniz karşı tarafta, elleriniz defter üzerinde habire yazıyorsunuz ama aslında sizler fotokopi çekiyorsunuz. Yani anlayarak not almıyorsunuz. Buraya dikkat edin. Sadece tahtayı fotokopi çekiyorsunuz. Bu fotokopiyi çekerseniz eğer siz tahtadakini düzenli bir şekilde, öğretmeninizin yazdığı bir şekilde tekrardan defterinize aynı şekilde yazıyorsunuz. Ama kendi anladığınız dilde, anladığınız şekilde, anladığınız formatta böyle sembolik olarak yazmıyorsunuz. İşte bu noktada da konuyu net bir şekilde halletmiyorsunuz. Konuyu net bir şekilde anlamıyorsunuz ve soruları çözerken de fikir yürütemiyorsunuz. Bu büyük sorunlarımızdan bir tanesi. 12. hatamıza geliyoruz. 12. hatamız şu. Soru çözümlerinizde ciddi anlamda anlamsız. Bu belki de öğretmenlerinizi en çok sinirlendiren durumlardan birisi ama bu da bizim insanlık halimiz. Buna biz de üzülüyoruz ama zamanla aşacağınızı düşünüyoruz. Soru çözümlerinizde ciddi anlamda anlamsız, kontrolsüz ve gelişigüzel sonuç bulmak adına yorum ve işlemler zincirini devam ettiriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ardı ardına anlamsız, kontrolsüz, gelişigüzel, buna farklı tabirler getirilebilir. Bunları yanlış anlamayın. Bunları sadece böyle tarif etmem gerekiyor şu an. Yorum ve işlemler zinciri devam ettiriyorsunuz. Hiçbir anlam içermeyen, kendinizin o an uydurabildiği işlemler zinciri geliştiriyorsunuz ve bu bizi yanlış sonuca götürür. O zaman buna bir not yazalım. Sonuç odaklı değil, anlamlı ve kontrollü öğrenme odaklı olmalıyız. Yani arkadaşlar, sizler sonucu bulmak adına karmaşık işlemler yapıp köşeye koyuyorsunuz. Ama bizler sonuç odaklı olmayacağız. Çok soru çözmeyeceğiz. Anlamlı öğreneceğiz ve kontrollü işlemler yaparak öğrenme odaklı olmalıyız. Yani konunun özünü öğrenmeliyiz. Buraya dikkat edin. Ve 13. hatamız.
Eksik öğrenmelerinizi arkadaşlarınıza ve öğretmenlerinize danışarak vaktinde halletmelisiniz ki birçoğunuz vaktinde halletmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü artık konularınız, sorularınız bir saatten sonra birikiyor ve bunları biriken soruları halletmek için dönem ortasında, dönem içerisinde ya da dönemin sonuna doğru strese giriyorsunuz ve başarılı olmaktan uzaklaşıyorsunuz. Daha sonra hallederim. Bakın arkadaşlar, daha sonra hallederim şu cümlesi sizi kesinlikle başarıdan uzaklaştıracak. Buraya dikkat edin. İşlerinizi, yani derler ya bugün işini yarına bırakma diye atasözümüz. Aynısıdır. Evet, siz öğrencisiniz. Özellikle siz 8. sınıfta sınav öğrencisisiniz ve hiçbir işinizi diğer güne bırakmamaya çalışmanız lazım. Yani bu yolda çaba göstermeniz gerekiyor. 14. hatamıza geçiyorum. 14. hatamız şu. Okul akşam üzeri bitiyor. 3'te 4'te artık saat kaçta bilmiyorum. 14. hatamız şunu diyor. Gün sonundaki zil. Zil çaldı arkadaşlar. Eve gideceksiniz. Zil sizlere okulu, dersleri, ödevleri, öğrenilen bilgileri yani okul içerisindeki faaliyetlerinizin tamamını yarın sabaha kadar unutturacak bir melodi olmasın. Yani zil çaldığı zaman sizler okuldan öyle bir çıkıyorsunuz ki bazen birbirlerinizi ezerek çıkıyorsunuz ki bunları kontrol etmeye biz de çalışıyoruz ama birçok zaman başaramıyoruz ve siz zil çalıp servislerinize binip okulunuza, evinize gittiğiniz zaman okulla ilgili birçok şeyi unutuyorsunuz. Okulu, derslerimizi, ödevlerimizi, öğrenilen bilgileri, öğretmenimizin tavsiyelerini, hiçbir şeyi bazı öğrencileriniz unutuyor. O zaman başarıdan da bu noktada ne yaparız? Uzaklaşır gideriz. Ve arkadaşlar 15. hatamız. Ve her durumda, her an, her konuya tamam öğretmenim, basit öğretmenim, öğrendim öğretmenim demeyin lütfen. Siz bunları dedikçe bizler sizlerin bazılarınızın özellikle öğrendiğini sanıyoruz ve o konunun üzerine artık gitmemeye çalışıyoruz. Çünkü artık siz tamam diyorsunuz. Basit öğretmenim, hallettik öğretmenim, öğrendim öğretmenim diyorsunuz ve siz dedikçe bu konu aslında sizin tarafınızdan anlaşılmamış oluyor. Siz bunları artık alışkanlık haline getirmişsiniz. Bazı arkadaşlarınızdan bahsediyorum. Bunları çok fazla kullanmamaya çalışacaksınız. Yani öğrenseniz bile gideceksiniz başka arkadaşınızdan bu soruyu tekrar dinleyeceksiniz. Başka öğretmeninizden dinleyeceksiniz. Başka akrabanızdan, yakın çevrenizdeki arkadaşlarınızdan, belki de ailenizdeki annenizden, babanızdan bu konuları tekrardan bana anlatın diyeceksiniz ki farklı çözümleri görebilirsiniz diye. Hem bu konuda siz tamam basit öğrendim diyerek hem ailenizi hem öğretmenlerinizi özellikle hem de kendinizi kandırmayın lütfen. Çünkü kendinizi kandırdıkça öğrendim sanıyorsunuz ve belki de bunu fark etmeden kendinizi kandırıyorsunuz ama buna dikkat ediniz. Arkadaşlar bunları da halledersek sınav sürecini daha kontrollü ele almış oluruz ve başarıya bir adım daha yaklaşmış oluruz.
Şimdi arkadaşlar, benzer şekilde birçok hatayı 5, 6, 7 ve 8. sınıf ki özellikle 8. sınıftan bahsediyoruz. 8. sınıf düzeylerinin hepsinde yapabiliyoruz. Burada evet, bunda hemfikiriz ki olabilir. Bunlar insanlık halidir. Daha kontrollü bir sınav süreci için benzer hataları yapmamaya özen gösterin. Çünkü ara sınıflarda hangi sınavımız var? Bursluluk sınavımız var. Bursluluk sınavı sürecinde de ara sınıflarımızın birçoğu bu hataları yapıyor ve başarıdan uzaklaşıyor. Umarım birçoğunuzun yaptığı sınav süreci hatalarını özellikle LGS'ye bir adım daha yakın olan geriden gelen 7. sınıf arkadaşlar sizler yapmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin.